İçerisinde perdemiz geliyor ve yanında da vidalı montaj aparatları, montaj ayakları, vidalar ve alyan. Ürünle birlikte gelen montaj aparatları mevcut. Bunun dışında bir vida matkabına, 2 mm çapında bir matkap ucuna ve bir tornavida ucuna ihtiyacınız olacak. Öncelikle cam balkonumuzun dört bir kenarına montaj ayaklarını takacağız. Montaj ayağının takılış yönü şu şekilde olacak. Profilin hemen bitim noktasına denk getireceğiz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta, burada bir cam fitilimiz var. Cam fitiliyle profil uçları aynı noktaya gelecek. Yani tamamen bunu sola dayamayacağız. Çünkü ölçüyü alırken zaten ölçüyü cam fitilinden aldığımız için ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde koyduğumuzda açık kısmı içe bakacak şekilde bir kalem yardımıyla işaretlerimizi koyuyoruz. İşaretimizi koyduktan sonra da noktalara denk gelecek şekilde deliyoruz. Diğer tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. Yine montaj ayağını elime aldım ölçü almak için. Açık tarafı içe bakacak şekilde, kapalı tarafı cam fitiliyle kesecek şekilde yerleştirdim. Kalemle de çizdim. Deleceğim noktaları. İşaretlediğim noktalarla cam balkonumuzun dört bir tarafını deliyoruz. Aynı şekilde cam balkonumuzun vidalayacağımız yerleri işaretliyoruz. Evet, montaj ayaklarımızı vidalama aşamasına geldi. Burada montaj ayaklarımızı öncelikle ben bir tornavida yardımıyla bir diş tutturuyorum. İsterseniz vida matkabı kullanarak da sıkma işlemini
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya.
artık perdemizin takılması aşamasına geçtik. Montaj ayaklarına perdenin üst tarafında bulunan klipsleri takacağız. Gördüğünüz gibi açık taraftan dışarıya doğru klipsi oturtacağız. İleriye doğru ittireceğiz. Tamamını birazdan ittiririz. Önce diğer tarafı da oturtturalım. Yine birazcık dışarıya doğru çekip bu şekilde getirdik. Bu tarafı da yine klipse doğru ne yaptık? İttirdik. Bastırdığımız zaman zaten rahat bir şekilde girdiğini göreceksiniz. El yordamıyla yerleştirdik. Evet, üst taraflarını yaptıktan sonra ipleri çekiyoruz ve üst tarafa iyice sıfırlıyoruz. İplerde boşluk kalmaması gerekiyor. Bundan sonra yapacağımız işlem alt ayakları oturtmak. İplerimi yukarıdan aşağı bir şekilde, gergin bir şekilde tuttum aşağıda. Yukarıda yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. Takmadan önce, aşağıdakileri takmadan önce gevşek olmasını sağlamak için alyan anahtarımla buradaki vidaları iki yerden Birer tur çevirerek gevşetiyorum. Çok fazla açmayalım çünkü ip içinden çıkacaktır. Birer tur çevirmemiz yeterli olacaktır. Birer tur çevirdikten sonra geliyoruz. İpimi de tutuyorum perdem aşağıya gelmesin diye. İlgili noktaya ittirerek takıyorum ve buradaki ipi çekiyorum. Her iki taraftan iplerimi çektiğim zaman perdem iyice gerilmiş olacak. Evet, şimdi iyice çektim bu taraftan. Çektikten sonra bir vidayı sıkar gibi alyanımla montajımı yapıyorum. Bir tur çevirmem dediğim gibi yeterli olacak. Aynı şekilde aynı işlemi alt taraftan da yine yapıyorum. İpim iki noktadan birden vida yardımıyla sıkışıyor. Bu gerdirme işlemi çok önemli. Çünkü bu işlemi yaptığımız zaman perdemiz gergin bir şekilde duracaktır. Cam balkon perdemizin montajını tamamladık. Fazla ipler uç taraflarda gözüküyor. Ayarlarını yaptıktan sonra bu fazla ipleri bir makas yardımıyla kesebilirsiniz. İplerinizi kestikten sonra sistem ray üzerinde çalışıyor mu diye bakalım. Şu anda burada gördüğünüz sistem kompakt bir sistem. Üst tarafta blackout bir perde, altta da bir tül var. Bu şekilde tül olarak kullanıyorsunuz. Aşağıya doğru indirdiğinizde blackout bir perde olarak kullanabiliyorsunuz.
I'm a simple.